Çağlar önce bildiğimiz dünyadan evvel birileri vardı. Dünyayı değiştirmeye gönüllü olanlar. Cesaret edip bir kapıyı açtılar ve yolculuk başladı. Bildiğimiz dünya, bilmediğimiz yolları keşfederek nice zorluğu aşarak bugünlere geldi. Çünkü birileri hayatlarını başka hayatlarda iz bırakmaya adadı. Bugün bir zamanlar değişime açılan kapıları aralayan kahramanların eseri. Sen de o kahramanlardan birisin. Meraklı gözlerin sorduğu sayısız soruya aynı hevesle cevap veren sen. Yaratıcılığını umuduna katıp kim bilir kaç çocuğun kendi hikayesini yazmasına ilham olan sen. Yurdun batısından doğusuna, kuzeyinden güneyine, TEGV güneşinin ulaştığı her yerde çocukların gülüşlerini büyüten sen. Kurulduğumuz ilk günden bugüne yüz bin eğitim gönüllüsü değişime açılan kapıyı araladı ve yolculuk başladı. Bir zamanlar TEGV'in kapısından içeri giren yüz bin kahraman, eğitim ve sevginin gücüyle yılmadan çocukların hayallerini gerçeğe taşımaya gönüllü oldu. Hayatlarını başka hayatlara dokunmaya adadı. Çocukların mutluluğu ve başarısındaki izleri nesiller boyu hatırlanacak. Bu yolculuğa ortak olmak isteyen herkese TEGV'in kapıları her zaman açık. Gönüllü olun, gelecekte iziniz olsun. Bir çocuk değişir, Türkiye gelişir.